Merhaba. 5 Ekim 2020. Bugün günlerden yolculuk. Nereye yolculuk? CB125F Honda motosikletimle Antalya'ya yolculuk. Güzel bir hafta tatilimi ayarladım. Rotamı çizdim. Eskişehir, Afyon, Burdur üzerinden Kemer yapacağım. 900 kilometre, yaklaşık 900 kilometre bir yolum var fakat bunu bir günde yapmak hem motoru hem beni çok zorlar. Kaldı ki ben bir motosikletçi olarak daha yeniyim. Zaten bu yolları da deneyim kazanmak için yapıyorum. Bu nedenle 400 artı 400 şeklinde yapacağım. Geceki planım akşam Afyon'a ulaşıp yer ayırttığım otelde bir dinlenmek. Ondan sonra ertesi gün tekrar Kemer'e doğru devam etmek. Gece nöbetinden çıktım yine. Her zamanki gibi <laughs> yorgunluk var. Dinleyebildiğim oranda dinlendim. Şimdi güzel bir kahvaltı ve kahve yaptım. Yola stresli çıkmayı sevmiyorum. Yani rahat çıkmalıyım. Kafam rahat çıkmalı. Bedenim rahat çıkmalı. Çünkü motor stresi ve yorgunluğu kabul eden bir şey değil. Fakat ben de her gün çalışan bir insan olduğum için İstanbul'da olduğum sürece mecburen genelde yolculuklarım hep nöbet ertesilerine denk geliyor. Bu benim gerçeğim. Ama siz siz olun. Gece nöbetlerinden sonra sağlıkçıysanız özellikle yola çıkmayın. Yani tavsiyesi bu ama hani ne kadar uygun bize onu da bilemiyorum. Neler yaptım? 2-3 gün öncesinden çantamı hazırladım. Unutmak istemiyorum hiçbir şeyi. Bana lazım olan şeyleri minimum miktarda almaya çalıştım. Bir de hava durumunu kontrol etmek önemliydi. Çünkü rüzgar önemli. Motor küçük. Çok şiddetli rüzgarlarda şerit bile değiştirebiliyorsunuz otobanlarda. O yüzden evet, rüzgar da uygun, hava da uygun. Çok heyecanlıyım. Çünkü tek başına, evet Manisa'ya gittim geldim. Yani iki kişi gittik, ben tek geldim Manisa'dan falan filan. Uzun yollarım var küçük küçük ama bu iki katı bir yol ve tek gideceğim. Gerçekten keyifle gidip keyifle gelmek istiyorum. Bana çok şey katacak. Hem kendime güven anlamında hem de gerçekten dinlenmeye ihtiyacım var. Çok yoğun bir çalışma temposundan çıktım. Kışa gireceğiz. Çok güzel bir tatil planımız var. Çok güzel bir insanın yanına gidiyorum. Ve böyle içim yine kıpır kıpır. Yol boyunca ara ara görüşürüz. Şimdi bilmiyorum ben de neler olacak. Birazdan yola revan olacağım. Görüşmek üzere. Evet, motorumu da yükledim. Şimdi buradan Gebze Feribot, oradan da otoban. Şöyle bir top case dolu ve çanta dolu. Çok da ağır bir yolculuğum yok açıkçası. Çok fazla bir yüküm yok. Evet, bana iyi yolculuklar.
Hava çok sıcak. Şu an feribota bindim. Gebze'deyim. Evet. Yolculuğumuz başladı. Çok güzel bir gün. Çok sıcak bir gün. Bir an önce otobana çıkmak için sabırsızlanıyorum. Çünkü <laughs> rüzgarı hissetmek istiyorum. Yoldayım. Yaşasın. İlk molamı Gemlik'te verdim. Dedim ya, tatildeyim. Kendimi çok kasmadan, çok germeden dinlene dinlene gitmek istiyorum. Zaten yolculuğun keyfi de bu. Motorla dün ben zincir bakımımı yaptım. Motorla yolculuktan önce bir takım bakımları gözden geçirmek lazım. Normalde 400-500 kilometrede bir yapıldığını biliyorum zincirin. Ama benim 200 kilometre falan olmuştu fakat uzun bir yola çıkacağım için bunu atlamak istemedim. Riske atmak istemedim. Dün bir zincir bakımı yaptım. Ayrıca lastik basınçlarımı da kontrol ettim. Bunlar da önemliydi. Benzine zaten dikkat ediyoruz. Daha önce bu yolculuk hakkında fikir alırken eğer yanlış hatırlamıyorsam şu an, çünkü sürekli aklımda o var. Bir yorum gelmişti Kütahya ve Eskişehir arasında benzinlik yok diye. Bunu dikkate alacağım. O aralıkta depomun dolu olmasına dikkat edeceğim. Yolculuklarınızdan önce bu tarz fikirler de alırsanız diğer motorcu arkadaşlardan bunların çok faydası oluyor. İnanılmaz faydası oluyor. Çok sıcak bir gün ama motorla giderken rüzgar var. Bu güzel. Her şey yolunda. Şu anda her şey yolunda. Gülcemal, senin için de yolunda mı? Çok seviyorum onu ya. Kütahya yolu üzerine geldim. Kütahya'ya doğru gidiyorum. Bursa'dan sonra Eskişehir, Kütahya diye devam ediyorum. Kamyoncuların oldukça yoğun olduğu bir bölge ve çok daha riskli İzmir yoluna göre. Ama dikkatli kullandığınız sürece sorun yok fakat otomobil kullanıcıları çok saygısız ve terbiyesiz kullanıyorlar. Kesinlikle kimsenin kurallara uyduğu yok. İnanın kamyon şoförleri daha saygılı ve daha düzgün kullanıyorlar. Yani bu yolda korunmanız gereken normal otomobil sürücüleri. Çünkü ciddi anlamda saygısızlar. Kesinlikle bir motosikletin önde olmasına tahammülleri yok zaten. Yani <laughs> çok rahatlıkla kuralları çiğneyip önünüze de kırabiliyorlar. Her şeyi yapabiliyorlar. Onu söyleyeyim. Bu yol biraz tehlikeli bir yol.
Şu ana kadar keyifle geldim. Hava sıcak. 300 kilometre kadar bir şey kaldı Afyon'a. Gidiyoruz. Yol böyle. Beni uyarmışlardı yol üzerinde benzinlik az diye. Ben de bulduğum ilk benzinliğe daldım hemen. Buradan benzinimi aldım ve yola devam edeceğim. Merhaba. Şimdi bugüne dair bir şeyler anlatmak istedim size. Uzun yolla ilgili. Günü nasıl tamamladım? Afyon'dayım şu anda. Otelimdeyim. Çok doğru bir kararmış yolu bölmek. 400 artı 400 yapmak çok doğru bir kararmış. Çünkü gerçekten yorucu oluyor. Belki de ben yeni olduğum için ya da motorum küçük olduğu için bilmiyorum. 400 gerçekten benim için sınır. Zaten İstanbul'dan da geç çıkmıştım, saat 11.30 gibi. Keyifle kullandım. İnegöl'e kadar hava çok sıcaktı. Bir şey anlamadım. Yani hatta bunaldım bile sıcaktan. Fakat İnegöl'den sonra orman yoluna girdiğimde hava serinlemeye başladı. Hava kararmaya da başladı. Orada zamanında kalın bir şeyler giymediğim için çok ciddi bir sırt ağrım oluştu. Biz eskilerden kalma hani kulunç derler bilmiyorum işte kas ağrısı ve yaklaşık 200 kilometre kadar ben o sırt ağrısıyla bıçak saplanmış şekilde sırtıma Afyon'a geldim. Şimdi yolu bölmek akıllı bir karardı. Akılsız bir şey yaptım. Onu da size söyleyeyim. Çünkü hani hepimiz birbirimizden dersler alıyoruz. Ben de birçok insanların yolculuklarını seyredip onlardan esinlendiğim birçok şey var. Yapmam gerekenleri öğreniyorum, yapmamam gerekenleri öğreniyorum. Bir kısmını da deneyimleyerek öğreniyorum. Şöyle gece yolculuğu şehirler arası yapılmamalı. Motosikletle yapılmamalı. Özellikle Kütahya, Afyon arası yolda ışıklandırma yetersiz. Ve ben bu ışıklandırmanın olmadığı karanlık yolda, malum dolunay zamanı, ay da geç çıktı. Karanlık yolda gerçekten hayatımı riske atarak geldim. Ha, çok şükür başıma bir şey gelmedi ama normalde 100-120 yaparken hızımı 50'ye 60'a düşürdüm. Kamyonların, otobüslerin bol olduğu bir yol ve buna hiç gerek yoktu. Eskişehir'de hava kararırken ben orada bir otelde kalmalıydım. Ama kendi obsesyonlarım yüzünden illa 400 kilometreyi tamamlama çabam yüzünden Afyon'a ulaşmak istedim. Bir de tam yolu yarılamak istedim. Ama doğru bir karar mıydı? Kesinlikle değildi. Sağ salim geldim. Çok güzel geldim. Keyifle geldim. Otelim de çok güzel. Bunun dışında Şimdi güzel duşumu aldım, ilaçlarımı içtim ve ağrım sızım geçti. Harika bir gündü. Güzel olan bir şey vardı. Gün batımını kendi motorumda, artçı olmadan izleyebilmek. Yani hayatta böyle bir keyif çok azdır. Çok gün batımı gördüm. Gün batımlarını severim. Ama motosiklet kullanıcısı olarak bir gün batımında yol almak, bu hayatımda yaşayabileceğim en güzel şeylerden biri. Aynı şekilde gün doğumu da. Yani bu tarifsiz bir şey ya. Bunu sadece motosiklet kullananlar anlayabilir diye düşünüyorum. Ama motosikletiniz yoksa, buna başlamayı düşünüyorsanız, yani içinizde iki teker aşkı varsa eğer, hiç düşünmeyin. Böyle bir keyif, böyle bir güzellik yok. Otele geldim. Şimdi 400 kilometre yaptım. Dolayısıyla bir zincir bakımı gerekliydi. Hemen dinlenmeye geçmeden güzel zincirimi de temizledim ve yağladım. Çünkü bir 400 kilometre yol yapmıştım. Yarın da bir 400 kilometre yapacağım. Yarın sabah hazır bir şekilde motorumu temizledim. Sabah kahvaltıdan sonra inşallah Kemer'e doğru yola çıkacağım. Her şey yolunda. Çok güzel bir yolculuk. Benim kendime güvenim gittikçe artıyor. Ama tabii ki her yol ayrı bir tecrübe, her yol ayrı bir deneyim. Öğreneceğim çok şey var. Ama öğrendiklerim de oldukça kalıcı, güzel, etkili. Sizlerle paylaşmak istedim. İyi akşamlar, iyi geceler.